Evet, akşam ana haber bülteni devam ediyor. Efes Selçuk Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi kent genelinde biriken molozları temizlemek için ortak bir çalışma yürüttü. Şirinceoğlu, Abu Hayat Eski Taş Ocağı bölgesi ve Zeytinköy Arıtma bölgesinde biriken atık molozlar iki hafta süren titiz çalışmalar sonucunda temizlendi. İzmir Büyükşehir ve Efes Selçuk Belediyesi ekiplerinin özverili çalışmaları sayesinde kentin birçok noktasında görsel kirliliğe sebep olan moloz yığınları ortadan kaldırıldı.
Efes Selçuk Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi kent genelinde biriken molozları temizlemek için ortak bir çalışma yürüttü. Depo Efes Arkası, Şirince Yolu, Abu Hayat Eski Taş Ocağı bölgesi ve Zeytinköy Arıtma bölgesinde biriken atık molozlar iki hafta süren titiz çalışmalar sonucunda temizlendi. İzmir Büyükşehir ve Efes Selçuk Belediyesi ekiplerinin özverili çalışmaları sayesinde kentin birçok noktasında görsel kirliliğe sebep olan moloz yığınları ortadan kaldırıldı. Çalışmaların tamamlanmasının ardından Filiz Başkan, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Efes Selçuk Belediyesi ekiplerine gösterdikleri özveri ve titiz çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Ayrıca Başkan Filiz Ceritoğlu Sengel, molozların gelişigüzel dökülmemesi konusunda vatandaşları uyararak çevre temizliğine herkesin katkıda bulunması gerektiğini söyledi.